Olur?
Evet, evet, orayı da süsleyeceğiz, tamam mı?
Güzel olacak.
Alo Süheyb.
Neredesin Ujala? Hepimiz seni bekliyoruz.
Süheyb şey, ben Nevin'i bulamıyorum.
Ujala, şaka mı yapıyorsun?
Alışveriş merkezindeydik. Telefonum çalınca iki dakika dışarı çıktım. Nereye gitti bilmiyorum.
E, nereye gitti? Ujala sen... Nevin nerede?
Ne oldu?
Şu anda neredesin? Söyle, hemen geliyorum oraya.
Şey.
Aa, biz alışveriş merkezindeyiz. Her iki çocuk da yanımda ama Nevin'i bulamıyorum Süheyb. Lütfen hemen gel.
Tamam, geliyorum, geliyorum.
Hey, ne oldu oğlum?
Baba, Nevin kaybolmuş, yine kaybolmuş.
Kaybolmuş da ne demek? Nereye gitti ki?
Ben bunu nereden bileyim? Size söylüyorum, bütün bunları Neval yaptı.
Sana bir şey diyeyim mi? Neval onu hiç umursamıyor. Bunu seni üzmek için yaptı.
Neval böyle bir şey yaptıysa size söylüyorum, onu asla affetmeyeceğim.
Hey, dur dinle.
Süheyb dinle dinle.
Allah'ım, bu Kiran ve Neval nereden bizim karşımıza çıktı? Ya Rabbi, bize kimin nazarı değiyor böyle? Kim bilir torunum da nerede?
Nevin nereye gittin? Bu, bu nasıl oldu? Nevin'i bulamazsak Süheyb beni affetmeyecek. Allah'ım lütfen onu bulalım. Lütfen bulalım. Alo Süheyb, neredesin? Hayır, daha bulamadım. O nereye kayboldu bilmiyorum. Hayır, ben sadece telefonda konuşmaya gittim. Lütfen çabuk buraya gel. Evet, hala onu arıyorum. Lütfen biraz acele et.
Evet, söyle.
Neredesin? Uzun zamandır arıyorum. Neden telefonu açmıyorsun?
Senin işini hallettim. Kızı kaçırdık ve onu Faruk'un evine bıraktım.
Tamam.
Hmm. Güzel. Bu daha başlangıç Ujala. O ev bana ait değilse sana da ait olmayacak.
Kesin Neval kaçırdı. Eminim.
Aklım almıyor. Neval bunu tekrar nasıl yapabilir ki? Ama yalnız yapamaz. Kesin yardım almıştır. Ujala, yine onunla mı görüştün? Doğruyu söyle.
Süheyb, onunla hiçbir bağlantım olmadı. Ona nasıl yeniden güvenebilirim?
Ujala, en son aileme yalan söylediğinde seni affettim. Bu sefer de söylüyorsan affetmem.
Sakin, sakin.
Hayatımın en büyük hatasını Neval'e güvenmekle yapmıştım. Bir daha böyle bir aptallık yapamam Süheyb. Lütfen inan bana, yemin ederim onunla bir bağlantım yok. Ayrıca bu duruma, onun kaybolmasına senden daha üzgünüm. Sen onun babasıysan ben de annesiyim. Bunu biliyorsun. Evet, onu ben doğurmadım. Ama ben yetiştirdim. Bu yaşlara ben getirdim. Samimiyetimden nasıl şüphelenirsin?
Samimiyetinden kimsenin şüphesi yok. Bunu biliyoruz. Onu öz annesinden daha çok sevdin.
Şimdi bunun hesabını vermek zorundasın Ujala.
Süheyb.
Sakin, sakin.
Neval bunu nasıl tekrar yapabilir?
Nereye gideceğiz? Karakola mı yoksa eve mi?
Eve gidip ne yapacağız ha? Karakola gidelim. Neval'den şikayetçi olalım.
Bence Neval yapmadı Süheyb, hayır.
O değilse kim yaptı o zaman?
Başka biri kaçırdı. Eminim. Fidye istemek için kaçırmış olmalılar. Polisi bu işe karıştırırsak çok riskli olur.
Nevin... Acaba kızım ne durumda şu anda? Doğum gününü kutlayacaktık. Çok mutluydu. Ama şimdi yok.
Tamam tamam, sakin sakin. Ona bir şey olmayacak. Eve geri getireceğiz onu. Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.